Merhaba hanımlar, beyler. Nasıl gidiyor yaptığım yemeklerle birazcık böyle kilo veriyor musunuz bilmiyorum. İnşallah yapıyorsunuzdur. Çünkü her şey sizin için. Ee, bu arada tekrar teşekkürlerimi sunmak istiyorum videodan önce. Muhteşem paylaşımlar oluyor. Çok güzel geri dönüşler alıyorum. Çok teşekkür ediyorsunuz yaptıklarım için. Uygulayan çok insan var bu arada. Onlara da gerçekten şunu söylemek istiyorum. Biraz daha istikrar, biraz daha üzerine spor eklerseniz istediğiniz fiziğe muhakkak ki kavuşacaksınız. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sushi Uzak Doğu'ya gidiyoruz.
Kung Fu.
Yani ben aslında oradan size esintiler getirdim. Benim orada Uzak Doğu'da tanıştığım ve evlenmek istediğim biri vardı. Ama baktım o kadar kısaydı ki evin içinde bir baktım. Ay neredesin, neredesin bulamadım. Küçücüktü, minicikti.
Tam geleceğiz. On dört kollu bir deviz. Var mı bize yan bak?
Olmadı, ben bir seksen. Onu bıraktım ama onun yemeğini getirdim. <laughs> Size e, muhteşem bir sushi yapacağım. İnşallah seversiniz ama gerçekten ben iyi yapıyorum bu işi. Görüşürüz. Malzemeleri hemen saymak istiyorum. Malzemelerimiz salatalık, avokado, ay buna aşığım, somon, labnemiz var, susam ve çörek otumuz var. Şimdi geçelim bakalım yapımına. Hmm. Evet, salatalıkları şimdi güzelce bir soyuyoruz öncelikle. O kadar kolay ki bayılacaksınız bu işe. Dışarıda bazı mekanlarda suşiler çok çok pahalı. Siz evde de yapabilirsiniz ve dediğim gibi son derece light hale dönüştürebiliriz. Zararsız. Bu arada pirinç kullanmıyorum. Ama biliyorsunuz Japonların pirinçleri şeker endeksi düşük olduğu için kilo aldırmıyor. Fakat yine de karbonhidrat. Karbonhidratsız yapıyoruz. Hemen şunları şöyle bir güzelce kenara koyuyorum. İşte o Japon kocayı da bıraktık öyle. Ay işte boyuma göre hiç bulamıyorum. Ben ne yapayım? Bir de niye hep bekarsın diyorsunuz. Ya boyu da önemli değil de arkadaşlar, huyu önemli değil mi? Her şeyin huyu önemli. Huyu suyu. Ne kadar güler yüzlü, ne kadar vicdanlıysa o kadar severiz.
Ben çok seviyorum vicdanlı adam. Hayvan sevecek, çocuklara iyi davranacak, merhametli olacak, kalbinde sevgi olacak. Sırf paraya endeksli adamlar var ya, dünyayı satın almaya çalışıp da sonradan <laughs> gömülüp giden, ölüp giden adamlar yani. Çok hırs yapmayın ya, vallahi. Yani şimdi gidip de böyle uzak doğuda insanların hayatlarını bir görseniz, orada da biraz kaldım, muhteşemler. O kadar doğal yaşıyorlar ki. Kim varlıklı, kim varlıksız hiçbir şey anlamıyorsunuz. Çünkü hayatlarını doğallık üzerine kurmuşlar. Evet, bunu kenara alıyorum. Şimdi işin püf noktası. Bunları kalın kalın şu şekilde. Ay bu olmuyordu böyle kız, bunu bıçakla yapıyorduk. Bunu ortadan ayırıyoruz önce. İkiye ayırdık. Sonra ince ince doğruyoruz. Evet, biraz zor bir iş bu ama yani şununla yapsam olmayacak çünkü o yüzden bununla yapmam gerekiyor. Böyle ince ince. Hı, şöyle. Yaparsınız. Bizim elimize her şey yakışır biz hanımlar. Peki niye hep dünyanın en iyi aşçıları bu erkekler? Ben anlamış değilim. Kadınlar ne kadar... Ben bunu yanlış yapıyorum. Evet, şimdi salatalıklarımızı doğramaya geliyor. Soyacakla yapıyoruz. Yani şununla yapsam olmayacak çünkü o yüzden bununla yapmam gerekiyor.
A few moments later. A few minutes later.
Evet, böyle ince ince. İncecik, gördünüz mü? Bunu dışındaki yosunu gibi düşünün ya da pirinci gibi düşünün. Salatalıktan ben de yedim, dayanamıyorum, çok seviyorum. Onları yaptım, kenara koydum. Şimdi avokadoyu kesiyoruz. Tabii biliyorsunuz avokadonun olgunu çok çok önemli. Ben şöyle genelde ortadan ayırıyorum. Çekirdeğini bırakıyorum buraya. Şöyle zaten biraz bir küçük hamleyle hemen çıkıyorlar. Aslında kaşıkla alsak daha iyi olur. Merak etmeyin, ellerim tertemiz. Bunu her defasında söylüyorum. Çünkü korkuyorum her konuda her şeyi bazı olumsuz ele alan insanlarımız oluyor. Onlardan <laughs> artık insan birazcık tedirgin oluyor. Ama umarım bu videolarımı ve beni seviyorsunuzdur. Beni pek sevmediler bu ülkede ama <laughs> siz bence bu videolardan sonra biraz ısınmışsınızdır bana. Soğuk bir duruşum, pamuk gibi bir kalbim var. Evet, avokadolarımızı da doğradık.
Harika. Şimdi hmm, ellerimi bir kısım yıkayayım, geliyorum. Somonumuzu kesiyoruz. Bunlar biliyorsunuz fileto şeklinde satılıyor. Bir sürü markette. Biz tabii iyi yerlerden almayı tercih ediyoruz. Siz de öyle yapmaya gayret gösterin. Çünkü biliyorsunuz bunların tarihleri de çok önemli ve balık çok hassas bir gıdadır. Dolayısıyla mecburen çok iyi yerlerden almak gerek. Streç'in üzerine bir güzel malzemelerimi seriyorum. Yavaş yavaş yapıyorum. Ve size temin ederim ki ve asla yalan söylemeden söylüyorum. İkinci yapışım bu. Daha önce evde bir kere yapmıştım. Şimdi sizle beraber yapıyorum. Umarım doğru ilerlerim. Ee, ama yapacağım ya. Ben yaparım değil mi? <laughs> Yönetmenimle hiç sushi yemeye gitmemiştik. Yani sushi günü sushi yemeye gittik. İnanılmaz bir şey ama ben yine açım. Ben hep açım. Seda Sayan gibi hep açım.
Açım. Açım.
Sedacığım seni de çok özledim. Kız geleceğim yakında senin de programına. Geçen hafta biliyorsunuz Armağan Çağlayan'a katıldım. Bilmiyorum benim bu programım yayınlanıncaya kadar Armağan Çağlayan da yayınlanır mı ama aa, çok güzel geçti. Harika. Çok naif. Kalite başka bir şey kardeşim. İnsanlarla nasıl konuşulması gerektiğini bilen muhteşem eğitimli insanlar işte. Armağancığım seni seviyorum. Evet, bir güzel şöyle suşilerimizi başladık hazırlamaya. Bunları gördüğünüz üzere demin kestiğimiz gibi böyle yaprak yaprak. Bu arada kimonom, hiçbir şey söylemiyorsunuz. <laughs> Söylersiniz, yazarsınız. Şunlar güzel olmuş mu? <laughs> Evet, hemen bunları, şimdi bunları nasıl seriyoruz biliyor musunuz? Biraz üst üste ol-, olacak şekilde, gelecek şekilde seriyorsunuz ki bunları katladığınız zaman, e, kolay, bu biraz kalın olmuş, daha incesini alayım. E, kolay bir şekilde rulo haline getirelim. Anladınız mı? O yüzden ne çok iç içe ne dışında, yani kenarları kenarlarına değsin diğerinin. Bu arada siz bunları zaten yapıştırınca, böyle üst üste koyunca yavaş yavaş bunlar iç içe geçmeye başlıyor. Yani birbirine yapışıyor. Şimdi ben üstte ilk başta, daha doğrusu en alta zemine bir güzel labneyi sürüyorum. Zaten olağanüstü <laughs> lezzet katan bir şey labne. Şöyle sürebilirsiniz. Açılmaz, merak etmeyin. Artık birbirine yapıştı çünkü. Labnemizi sürdük. Hups. Evet. Şimdi istediğiniz şekilde tabii ki sıralamasını yapabilirsiniz. Ben somonları yavaş yavaş diziyorum. Ha, bu arada ben artık biraz konuk almak istiyorum ya da onların evine gitmek istiyorum. Biraz onların evlerini ziyaret edip onlarda birlikte fit Yemekler ve pilates yapabiliriz. Bakalım kimleri konuk alalım? Yazsanıza bana lütfen rica etsem. Bu somonumuz bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şu kenarları da biraz koyalım, boşluk kalmasın. Ve şimdi hmm, bayılırım avokadoya. Evet, şimdi bunu böyle bu güzel şöyle hepsini birlikte gördüğünüz üzere. Şimdi işin <laughs> biraz en zor kısmı geliyor. Biraz değil, en zor kısmı geliyor. Evet. Şimdi şöyle çeviriyoruz. Böyle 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 böyle. Allah'ım!
Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim.
<laughs> Bunu tek tek kesiyorum. Çok mutluyum. Susamları üzerine biraz serpiyoruz. Sonra kesiyoruz. Susam, gel susam, açıl susam. Susam, susam, susam. Çörek otu. Tahtanın üzerinde keseceğim arkadaşlar. Suşilerimiz bitti. Nasıl görünüyorlar? Bence enfes olmuşlar. Çok da lezzetli eminim. Bakacağım şimdi tadına birlikte. Şöyle. Biliyorsunuz hep dürüstçe söylüyorum ama <laughs> ne yapayım, güzel oluyor, kötü diyemem ki. Çubuklarımızı da aldık. Çubuk olmak zorunda değil ama çubuk önemli. Hemen arkadan bir tane kapıyorum ve soya sosuna batırıyorum. Hmm. Pardon. <laughs> Hmm. Gerçekten olağanüstü ötesi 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 olmuş. Bunu mutlaka yapmanız gerekiyor. Lütfen yapın. Yaptıklarınızın fotoğraflarını bana yollasanız da Instagram'dan. Sevda Demirel Official mavi tıklı zaten görürsünüz. Birkaç kişi daha önce göndermiş. Bayıldım. Yaptıklarınız çok güzel, çok başarılı. Çok hoşuma gitti. Ee, ve bence kesinlikle çocukların beslenmesine de koyabilirsiniz ama somonu biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü çabuk dediğim gibi bozulabilir. Ama çok lezzetli. Çok teşekkür ediyorum. Bugün benimle yine oldunuz, beni izlediniz. Tekrar haftaya görüşmek üzere. Haftaya ne giriyoruz? Pilates. Pilates'te görüşürüz. Bye.